Arkadaşlar şimdi ben size Karadeniz yöresine ait mıhlama yapacağım. Yağımız eriyor. Evet. Yanıyordu. O kaşıktakini atacak mıyız? Hop. Patlar mı?
Yok.
Şunu ezelim de.
Yağ iyice kızsın.
Kızsın. Sen buna yağ koydun mu? Ha doğru, yağ ya. Ben şundan koydum zannettim. Şimdi bundan döküyoruz.
Onun adı neydi?
Mısır unu.
Tamam. Şimdi onu koyalım. Koyalım.
Unumuzu yavaş ya.
Sonra bu unu ne yapacağız?
Bunu karıştırıyoruz yağıyla.
Kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. Yağıyla karıştırıyoruz yani böyle yağ iyice emmesi gerekli değil mi?
Evet.
Bak yağ direkt söndü kızardı ama.
Evet, sen iyice kavur onu.
Benimkini kavuruyorum. Elim yoruldu, bu elime geçiyorum. Yine sıvamayı unutmuşum. Hop. Yapışıyor.
Sonra ne ekliyoruz?
Biraz sıcak su.
Evet.
Anne sen bu gerçekten sıcak.
Dur ben dökeyim onu, sen karıştır.
Ben ne dedi?
Karıştır oğlum, karıştır.
Anne bir şey diyeceğim. Bu biraz yani suyun içine ekmek atmış gibi oldu.
Zaten un da bir ekmektir oğlum. Ekmek undan yapılıyor.
Ama yere bir ekmek atmış gibi gözüktü.
Ne alakası?
Dur. Şey alıp geliyorum.
Şuraya alalım.
Oo, çok abartma. Anne ne yapıyorsun? Bıçağı ne yapıyorsun? Güzeldi.
Şimdi de anne uzanamıyorum, uzatır mısın? Şimdi de peynir koyuyoruz. Zıplıyorlar diye yavaş koyacağım anne onları lap diye. Alarm çalıyor. Karıştırıyor muyuz yoksa bunlar erir mi?
Karıştırıyoruz.
Ha, tamam.
Karıştır.
Bir şey diyeceğim de bu onlar olmasa bile muhlama bu. Gerçekten.
Evet, mıhlama zaten.
Baksana. Orası.
Mıhlamamız 5 dakika sonra hazır arkadaşlar.
Ödüm patladı. Mıhlamamız 5 dakika sonra hazır arkadaşlar.